Merhabalar sevgili Fantraxtr izleyicileri. Bu hafta yeni bir formatla karşınızdayız. Ali ile beraber UPSIDE Bana Maç Kazandır formatımızın adı. Formatı kısaca bahsedeyim. Hoş geldin Ali bu arada.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tam benlik program. Güzel seçmişsin. Ordinarius.
Namı diğer Ordinarius ya da Draftiola da denebilir kendisine. Twitter'da da çok aktiftir. Draftiola linkte paylaşıyoruz. Takip edin. Programın formatı her hafta 5 tane %50'nin altında ownership'e sahip oyuncu isteyeceğim Ali'den. Bana maç kazandırması için ve böylece ligimde her hafta bu oyunculardan birini alarak maç kazanmayı hedefliyorum. Siz de umarım kendi liginizde alıp tutturursunuz. Tabii her hafta bir önceki haftanın da performanslarını yayınlayacağımız için buradan Ali'ye şimdiden uyarıda bulunayım.
Geçmiş olsun. <laughs> Ali yaşından.
Şimdiden uyarayım seni Ali. Hani reputasyonunu fazla düşürme derim.
Zedeleyeceksin diyorsun.
Birinci oyuncuyla başlayalım istersen. Senin de söylemek istediğin bir şey varsa giriş için buyur.
Yok yani teşekkür ederim. Tam benlik program. Burada olmaktan mutluyum. Zaten yaptığım bir format benim Twitter'da düzenli olarak bir 11 halinde bu yaptığım bir format. Burada daha çok onları açıklama şeyi de buluyorum. Açıklama fırsatı buluyorum. Neden olduğunu sadece 11'i yazmaktan. Götümden 11 atmıyorum sonuçta her hafta. Ondan dolayı böyle memnunum yani burada olmaktan.
Evet, ben de bu çalışmandan bizim takipçilerimizin de faydalanması adına böyle bir format düşündüm açıkçası.
Güzel güzel, süper süper. Hadi başlayalım.
Bakalım kim ne kadar yararlanacak ya da faydalanacak göreceğiz ilerleyen haftalarda. Evet.
Göreceğiz. Göreceğiz. Biliyorsun şeyim var yani. Bir tane Perfect Eleven'ım var bir tane. Daha Twitter'da kimsenin öyle bir Perfect Eleven'ı yok bugüne kadar. Onu biliyorsundur belki.
Ha yok, bilmiyordum.
Tabii canım. İlk Perfect Eleven Draftiola'dan çıktı.
Ama
Herkes 10 puan üstü yaptı. Bütün takım. 11 kişi.
ben seni zaten bizim lige Draftiola sayesinde buldum. Çağırdım.
Evet.
Oradan temasa geçtim. Ben 11'i hep takip ediyordum açıkçası.
Biliyorum.
Yani diğerlerine fazla bahsetmiyordum diğer arkadaşlara. Ama
<laughs> Güzel content orası değil mi? Hani
çok iyiydi. Oradan 3-5 tane kendime işte filtremden geçiriyorum tabii. Her dediğini alsak
kendin filtre yapman lazım aynen. Onu kendin hani hem liginde available mı ona bakmak lazım.
olmaz.
Hem de aynı zamanda hani senin takımına yarıyor mu ona bakmak lazım. İnanıyor musun ona bakmak lazım.
Şimdi ilk oyuncudan başlayalım o zaman.
Eric Dier'i görüyorum ilk.
Başlayalım. Ya evet, garip bir tercih aslına bakarsan. Neden diyeceksin. Şimdi öncelikle ben Dier'de bir sürü draftımda draft ettim. 15. sıradan 16. sıradan olsun o civarlardan. Sebebi yeni defans olarak reclassify olması bu sene. Eskiden mid puanları alıp şimdi Tottenham'ın hani CS'si olursa CS puanı alıyor. Üstüne aynı zamanda aerial puanı alıyor. Bunlar önemli Eric Dier'ın yeni değeri açısından. Ama Tottenham çok kötü başladı. Bir de hafta içi de gol yediler. Dandik, bayağı dandik bir takımdan. Yani şimdi clean sheet ne kadar gelebilir ondan emin değilim. Southampton yaralı. Onlar da böyle iki maçtır ne gol atabiliyorlar. Üç tane gol yediler. Onlar da zor durumdalar aslında ama hani Southampton'ın yine gol atacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir şey geçti aklımdan. Dikkat edersen ikinci yarısında Crystal Palace maçının, Crystal Palace Southampton maçının Vestergaard girdi, Bednarek çıktı. Bu tamamen taktiksel bir değişiklikti. Bunda da aslında uzun topa döndü. Yani bu aslında neredeyse doldur boşalt taktiğine döndü Hasenhüttl. Ve bundan dolayı defanslar Dann hatta geçen haftanın en çok puan yapan defanslarından bir tanesi Crystal Palace defansı Dann. Ve çok sürpriz bir defans aslına bakarsan. Scott Dann, evet Scott Dann aynen.
Evet.
Scott Dann. Bak geçen hafta 21 yapmış. Geçen 3 sezonuna bak, bak 21 puanı yoktur Scott Dann'ın. Ondan sonra neyse. Şimdi bunun en büyük efekti Hasenhüttl'un doldurup boşalt taktiğiydi aslına bakarsan. Bu maçta da eğer Tottenham bir şekilde öne geçerse ki çok mümkün bu senaryo. Bence yine Hasenhüttl benzer bir taktiğe dönmeye çalışabilir. Daha etkili durdular. Vestergaard girdikten sonra daha etkiliydi Southampton. Gol atamadı ama yani etki yarattı nispeten ilk yarıdaki oyunlarına göre. Ondan dolayı ben benzer bir şeyin bu maçta da yaşanabileceğini ve yeni defans olarak reclassify edilen Dier'ın iyi puan yapabileceğini düşünüyorum.
Teşekkürler.
Clean sheet'li veya clean sheet'siz. Zaten clean sheet gelirse bence direkt 15 üstü. Clean sheet gelmezse 10 civarı bile kalabilir ama clean sheet'siz.
Peki o zaman sıradaki oyuncuya geçelim. Djenepo.
Djenepo'nun en büyük sebebi öncelikle Armstrong ve Redmond'un sakat olması. Kanatlardan bir tanesi Djenepo oynayacak. Zaten aslında ümit vadeden bir oyuncu ve dribble alabiliyor. Böyle hani böyle şey puanları alabilir yani. Hani güzel dribble puan alabilir. Biraz defansif puan alır belki Tottenham maçında. Az da olsa böyle bir asist gol şansı var Djenepo'nun. Tehlikeli bir oyuncu yani kısacası. Bir de hem Redmond hem Armstrong yokluğunda birilerinin Ings'e ve Che pozisyon yaratması lazım. Bunun Djenepo olacağını düşünüyorum. Tabii ki Ward-Prowse'un üstüne Djenepo'nun da bu kategoride olacağını düşünüyorum. Ondan bu Djenepo biraz daha şey bir tercih. Yani 15 puanı anca gol asistle görebilir tabii ki. Ama bence base'inin yüksek olacağını ve üstüne bir gol asistin rahat bir şekilde 15'i geçtireceğini düşünüyorum ona. Üçüncü tercihime gelecek olursak aslında Gudmundsson'u seçmiştim. Ama şimdi tabii ki Gudmundsson'un sakatlığı hafta içinde. Çok ciddi durmuyor bu arada. Daha ciddi olduğu, başta ayak kırıklığı gibi olabileceği konuşuluyordu. Şimdi öyle olmadığı anlaşıldı.
Hı hı.
Ama yine de birkaç hafta kaçıracak.
Neymiş? Ha, birkaç hafta yok.
Ondan üçüncü oyuncumu Gudmundsson'dan Matthew Cash'e çevirdim. Matt Cash, Aston Villa'nın yeni sağ beki, yeni transferi. Aslında bayağı under the radar transferlerden bir tanesi. Çok konuşulmayan transferlerden bir tanesi. Championship'te geçen sene aynen Sheffield'e karşı oynayacak, evet.
Sheffield. Sheffield'e karşı.
Şimdi bunun sebebi ne? Birincisi hani Sheffield çok ümit vermiyor gol atma açısından doğruyu söylemek gerekirse. Wolves maçında zorlandılar. Hafta içi Burnley maçı vardı galiba. Onda da zorlandılar. Bir gol attılar. Ondan dolayı bir kere Aston Villa zaten fena bitirmemişti geçen sezonu. Şimdi defansa Martinez'i aldı, Matthew Cash'i aldı. Biraz daha oturmuş bir defansları var. Targett olsun, işte Mings olsun, yanında Konsa oynuyor galiba. Onun yanında da Matthew Cash oynuyor. Oturmuş bir defansları var Aston Villa'nın.
Gilbert oynamayacak diyorsun yani.
Gilbert oynamayacak. Hayır, Matthew Cash oynayacak kesin.
Anladım.
Yani ben öyle öngörüyorum. Bu maç için ben öyle, yani ilk maçtan bence Matthew Cash'e şans verecekler. Şeyde denedi Matthew Cash'i. Hafta içi denedi ilk maçında. Burnley maçında denedi.
Evet, kupa maçıydı değil mi?
Kupa maçında denedi.
Lig.
Yani şimdi ilk belki sezonu El Muhammed'i veya işte Gilbert onlardan bir tanesiyle açma ihtimali var tabii ki ama bence direkt gelecek planını şimdiden oturacak ve Matthew Cash'la açacak.
Anladım.
Aston Villa'nın sağ bekleri de sol bekleri de hep böyle zaman zaman yüksek puanlar yapabilen defans oyuncuları olmuşlardır Aston Villa tarafında. Ben Matthew Cash için güzel bir maç geçireceğini düşünüyorum. Bu arada enteresan bir şey, aslında bir şey daha söyleyeyim. Bu Matthew Cash'in yanına Mings veya Konsa'yı da koyabilirim aslına bakarsan.
Sıradaki topçu Carroll.
Sıradaki oyuncumuz Andy Carroll. Andy Carroll çok enteresan. Aslında yani ilk maçında çok etkiliydi Andy Carroll. Yani inanılmaz etkiliydi. 20-30 puan yapabilirdi çok rahat bir şekilde Andy Carroll ilk maçta. Sadece o şutları kaleyi bulmadı. İndirdiği toplar bir şekilde hani çok fazla daha çok şut çekilebilirdi, çekilmedi vesaire. Andy Carroll oynadığı halükarda kesinlikle zaten hani böyle 10 aerial alıyor her maç. Zaten 5 puan 10 aerial'dan alıyor. Üstüne o şutlar kaleyi bulacak muhtemelen. Bazıları key pass olacak indirdiği aerial'ların. Yani golsüz, asistsiz bile 15 yapabilecek bir adam Andy Carroll aslında oynadığı sürece.
Bu da aslında McBurney'i geçen haftaki McBurney'i hatırlatıyor.
8 puan.
Evet, 8 puan ama aslında o 20 olabilirdi, anladın mı? Hani çok kolay bir gol asist alabilirdi Andy Carroll.
12 tane aerial almış.
Evet, 10, 10, 10 average alıyor Andy Carroll.
West Ham'a karşı. Evet.
Sheffield da hava topu oynayan bir takım. Aynı zamanda Sheffield'da hani defansta da aerial alıyor Andy Carroll. Sadece ofansta almıyor. Ondan dolayı aslında bayağı aerial alacağını düşünüyorum. Bir 3 3 2 3 şut çeker. Kaleyi bulur mu bulmaz mı onlar tartışılır. Bir iki tane güzel top indirir. Key pass olur onlar. Yani güzel bir puan yapacağını düşünüyorum oynadığı sürece Andy Carroll.
Oynarsa ben de iyi puan alacağını düşünüyorum ama oynar mı?
Ya şimdi işte oynar mı? Çünkü biraz Fraser hafta içi oynadı, gol attı. Almiron'u şey açıklaması var. Newcastle teknik direktörünün Almiron'u ilk maçta oturttum ama o bana food for thought verdi, girdi çok etkiliydi gibi bir açıklaması var. Yani aslında Almiron'u 11'e dönmesini bekleyebiliriz bir şekilde.
Anladım. Evet, göreceğiz.
Ama işte kazanan kadroyu da ne kadar bozar? Bence Andy Carroll bir daha denenir yani hani bu hafta için en azından.
Ben de en son açıklamasında Fraser ve Wilson'ı link up edeceğiz diye bir açıklamasını gördüm.
Evet. Evet.
Fraser Wilson link up edecekse kim kesilecek?
Yani Hendrick yeni gol attı. Evet, Andy Carroll kesilecek mecburen de.
Andy Carroll kesilecek büyük ihtimalle.
Ama hayır, bence onu biraz daha uzun vade için söyledi.
Ama Fraser, evet, Fraser bu hafta için bence de zor.
Hani bence o kadar kısa vade için söylemedi. Bence Fraser'ı bu hafta izleyeceksiniz anlamında söyledi. Yani girecek, yedekten de olsa girecek Fraser. Biraz da aslında Maximin'in bu yani eskiden Maximin'in hiç şeyi yoktu, alternatifi yoktu Newcastle'da. Her maç 90 dakika oynardı. Acaba o azalacak mı? Bir o da onun da bir şeyi var, soru işareti var tabii şu anda.
Ben de Maximin'den açıkçası şüpheleniyorum bu sene. Çok yüksekten draft edildi. Biraz Ayoze Perez gibi bir geçen sene Ayoze Perez olacakmış gibi bir his var için.
Ya sorun aslında Maximin'in üzerine çok oynuyordu Newcastle. Yani bir tek Maximin vardı takımda. Anladın mı? Hani her at Maximin'e oynuyorlardı.
Evet.
Şimdi Fraser var, Almiron, yani Callum Wilson. Callum Wilson'ın iyi olması güzel bir şey. Ama mesela Andy Carroll oynayacaksa az da olsa Andy Carroll'a atıyorlar topu. Maximin'e atmıyorlar genelde.
Hı?
Hani bindiriyorlar topu. Nasıl olsa Andy Carroll etrafta indirir diye.
Aynen.
Ondan bilmiyorum. Hani bir süre Maximin'in benim de birkaç ligimde Maximin var. Bir süre böyle bir değeri aşağı yukarı artacak, azalacak gibi geliyor yani. Böyle değişik oynayabilir değeri Maximin'in. Daha çok artmaz yani. Değeri çok yüksek zaten şu an. Anca azalır.
Evet. Beşinci ve son oyuncu Hourihane görüyorum liste.
Hurihan.
Hurry Han nasıl okunur?
Aynen. Hourihane. Abi ben Conor Hourihane'i çok seviyorum. Her ligimde belki draft ettim. Sanırım böyle 5'te 5 ligimde draft ettim kendisine. Free kick master'ı. Çok iyi topçu. Top ayağında ama yani hani böyle defans yanı zayıf. İşte koşmuyor, etmiyor falan ama böyle teknik bir adam. Şutları çok iyi. Ya baksan aslında müthiş bir ofansif yetenekleri çok iyi Hourihane'in ofansif olarak.
Yanlış takımda oynuyor diyebilir miyiz?
Ya yanlış takımda oynuyordan çok hani o beklenmiyor adamdan sadece. Aslında hani başka şeyler bekleniyor Hourihane'den. Daha fazla koşması gerekiyor. Daha fazla defans yapması gerekiyor. Ama bu hafta, bu arada Aston Villa'nın yeni bir genci var. Bak sana bunu bu programda söyleyeyim. Çok önemli bilgi. Sonra şans duymadık falan demeyin. Hemen bakıyorum.
Kimmiş bakalım.
Jacob Ramsey.
Hadi bakalım. Ne iş yapıyor abi adam?
Şimdi bu çocuğu bu sene izleyeceksiniz. Bu çocuğu bu sene izleyeceksiniz. Bu şey gibi biraz da attacking midfielder, center, AMC. Yetenekli topçu, çok iyi topçu. Hazırlık maçlarında gollerini attı Aston Villa'nın bayağı bir. Son kupa maçında oynattığı ilk 11. Yani şaşırmam belki ilk 11 bile çıksın. Hourihane yerine çıkacak ne yazık ki. Ama öyle bir yani bu çocuk geliyor.
Kim?
Jacob Ramsey geliyor.
Evet. Başka eklemek istediğin?
Evet. Aydınlanmış görünüyorsun.
Valla ben notlarımı aldım burada. Listelerimi hazırladım. Göreceğiz. Haftaya tekrar ikinci haftada bu haftanın değerlendirmesiyle başlayacağız zaten. Orada kaç puan, kim kaç puan almış koyacağız ortalığa.
Güzel.
Bakalım. Bir performans göstereceksin.
Görelim görelim. Hadi bakalım. Heyecanlıyım.
Evet, teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Bye.